Nasılsınız gençler? Ben Kenan Kutluer. Bugün Otomobil Medyam YouTube kanalındasınız. Hoş geldiniz. Nasıl giriş yapacağım ben de bilmiyordum. O yüzden heyecanlandım. Kusura bakmayın. Yanımda yine heyecanlanabileceğim bir araç var çünkü. Türkiye'de tek bir araba. Kırmızı C L A kırk beş ile birlikteyiz. Hep beraber C L A kırk beşe bakmaya başlıyoruz. Evet, araba bildiğiniz C L A serisi ama A M G'si C L A kırk beş S olarak geçiyor ve bence çok da yakışıklı bir araba. Body kit'i, panjuru manjuru falan çok acayip bir araba. Gelin gel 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 detaylara bak. Farlar, abi body kit, tampon, panjur, alt difüzör, acayip A M G panjur. Farları yakabiliriz. Farlara da bir bakalım. Aydınlatması abi acayip müthiş. Ve bayağı L E D. Eyvallah. Haricinde işte önde kamera var. üç yüz altmış kamera paketi, ön arka park sensörü bilmem ne bilmem ne. Araba dop dolu bir araba zaten. A M G diyoruz. Bir, yani milyonun üstünde bir fiyata sahip bir araç diyoruz. A M G diyoruz. iki litre ve dört yüz beygirlerde bir motora sahip ve bayağı güzel bir araba. Çok güzel bir araba. Turbo four matic Plus olarak geçiyor bir de. dört çeker bir arkadaş. Şöyle gelelim ufaktan. Jantlara bakalım. Yine aslında G serisindeki G, G altmış üçteki gibi işte ama onun parlak gri rengi versiyonu. Biraz daha ufak versiyonu öyle söyleyeyim. Buradan iki yüz elli beş otuz beş R on dokuz ebatlara sahip jantlar bulunuyor. Haricinde fren, fren kaliperleri de bayağı müthiş duruyor. Abi arabanın A M G'ye özel detayları da bulunuyor. Şöyle alttan alttan gelelim. Şu difüz şeyler, yan marşpiyeller, piyano bilek, krom kapı kolları acayip müthiş duruyor. Lazer kesim cam, piyano bilek, ayna kapakları, kör nokta uyarı sistemi falan var. Şöyle arka tarafa geldiğimizde ise aracın böyle hani kup bir sedan formunu görüyoruz ve bayağı da şık. Yine dört egzoz çıkışı bulunuyor ve difüzör bayağı güzel. Baksana egzoz uçlarına falan bak. Ha, ben piyano bilek zannettim. Bu da yansıma yapıyor ya orada. Abi bayağı güzel. Şu zaten başlı başına çok güzel bir şey. Şöyle bagaja da bir bakalım.
Bagajımız da genişçe bir bagaj. İlk yardım çantası vesaire kitlerin olduğu yerlerde oralar. Spoiler. Böyle ince bir spoilerımız var. Stoplar falan yine böyle spor. Güzel şekilli stoplar. Şöyle baş diz mesafesine de bakacak olursak zaten lazer kesim cam ve araba birazcık böyle dar gibi gözüküyor ama benim gibi bodur bir arkadaşımız binmeye çalışırsa şöyle bakalım nasılmış. <laughs> Abi aslında geniş, öyle söyleyeyim. Koltuk A M G zaten psikolojik arkaya alasın geliyor. Kol yani geride olmasına rağmen yine yeterli. Ben burada sıkışmam. Şaft tüneli geniş, büyük, kalıplı. Baş mesafemi zaten görüyorsunuz. Bir sıkıntı yok. Haricinde burada kol dayama yok. O yüzden bir kol dayanağı haliyle bardaklık bardaklık bulunmuyor. Isofix desteği de bulunuyor. Ama arkalar spor koltuk ve bayağı güzeller. Haricinde burada bir tane Type-C girişi. Haricinde burada iki tane klima menfezi bulunuyor. Buralarda delikli spor ön koltukların olduğu tarafa geçelim. Kokpite geçelim. Ben çok acayip derecede heyecanlıyım. Ya siz heyecanlı mısınız? Yorumlara yorumunuzu bekliyorum. Evet, şimdi C L A kırk beşin içerisindeyiz. C L A kırk beş A M G. Bu arada burada rodajı söylemeyi unuttuk. G altmış üçte de bin beş yüz kilometre rodajı var A M G araçların. Onu da söylemiş olayım. Rodaj ne derseniz de aracın hani parçaların s-, rölantide sağlıklı çalışmaya alışma dönemi gibi bir durum aslında. Genel anlamda anlatacak olursak böyle en karmaşık olmayacak şekilde komanda ekran bulunuyor. Komanda ekran böyle komple geniş bir ekran oluyor. Şöyle tekrar şeyi gösterecek olursak şu çok güzeldi. Daha deminki detay. Burada ufak bir G T altmış üç gördüm çünkü. Selamlaması acayip. Haricinde abi araba geniş. Problem yok. Hani kokpiti falan çok güzel abi. Spor, elektrikli, ön iki elektrikli, ısıtmalı, soğutmalı, hafızalı koltuğu bulunuyor. Abi ben bu arabayı bayağı güzel böyle oynamalık kullanırım yani. Acayip keyifli bir araba olduğunu düşünüyorum. Daha kullanmadan, bilmeden öyle söyleyeyim. Limitör, sabitleme var abi, var var. Anlatmaya gerek yok. Şuradaki detayı göremedik zaten.
Evet, ekranı kapattık. Şimdi haricinde buralar abi piyano black A M G kaplamışlar. Karbon hatta. Bayağı güzel. Torpido deri kaplama, buralar kumaş. Şuralar yine piyano black detaylar falan var abi. Araba muhteşem ya, muhteşem. Şuralar fırça detaylı, fırça desenli. Ve şu kokpiti çok güzel zaten. Beni benden aldı, öyle söyleyeyim. Haricinde burada bir tane alanımız bulunuyor böyle. Deri kolçak ve şöyle oturma pozisyona baktığınız zaman da baya güzel. El frenlerde elektronik. O da yine buralarda, burada hatta. Burada hemen aydınlatma sisteminin yanında. Bu da kaydıraklı, kızaklı sistem. Ve şuradan yine bu şekil çekiyorsun. Orada G altmış üçteki gibi bastırmalı değil. Klima ünitesi burada. Genel anlamda yine ekrandan da yönetim gerçekleştirebiliyorsunuz. Navigasyon, radyo, telefon, işte kamera paketi, kamerayı açma kapama vesaire. Bir de yıldız var, o neyi bilmiyorum inanın. Modları ayarlayabiliyorsunuz. Amortisör ses sertliğini ayarlayabiliyorsunuz. Egzozu ayarlayabiliyorsunuz. Çok muhteşem bir araba, öyle söyleyeyim. Bugünlük de bu şekilde olsun. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Abi araba muhteşem. Sizce bu araba muhteşem mi? Yorumlarınızı bu araba hakkında bekliyorum. İnşallah yakın bir zamanda da C L A kırk beş A M G'yi de test ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.